Merhaba sevgili çocuklar. Ben Soğanlık Yeni Mahalle Kreşi'nden Özlem Öğretmen. Bugünkü uzaktan eğitim dersimizde sizlere ben eşlik edeceğim. Çocuklar, bugün sizinle çiçek boyama etkinliği yapacağız. Hadi gelin hep birlikte malzemelerimizi sayalım. Yarım su bardağı su, sulu boya fırçası, 12'li sulu boya. Çocuklar, benim elimde böyle bir çiçek resmi vardı. Siz de eğer çiçek resmi bulamazsanız ailenizle birlikte bu şekilde çizip onu boyayabilirsiniz. Hadi başlayalım. Fırçamı önce suya batırıyorum. Islatıyorum güzelce. Sonra istediğim bir rengi seçiyorum. Ben sarı renk seçtim. Çiçeğimin önce ortasından boyamaya başlıyorum. Daha sonra yapraklarını boyamak için farklı bir renk seçeceğim. Tekrar suya batırdım fırçamı ve pembe renk seçtim. Fırçamı tekrar suya batırdım. Tekrar pembe renge sürdüm. Diğer yapraklarını da bu şekilde devam ediyorum çocuklar boyamaya. Sizler istediğiniz renk boyayabilirsiniz. Son yaprağımı da boyuyorum. Fırçamı tekrar suya batırıyorum. Çiçeğimin dalı ve yaprağı kaldı. Dalını boyamak için kahverengiyi seçiyorum. Şimdi yaprağı içinde yeşil rengi seçiyorum.
Evet, resmim bitti. Çocuklar, sulu boya ile yaptığımız çiçek çalışmamızı bir kenara koyup kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra isterseniz odanıza asabilirsiniz. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğü'nün bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Evde kalın, hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.